Yerde mi yatar?
Yok, yatakta.
Yusuf'um, nicedir yatak nedir bilmezdin sen. Sevdin mi döşeğini?
Hı hı, sevdim.
Yusuf'u bildim bileli yerde yatar yavrucağım. Ne kadar döşek sersek nafile. Sabahına yerde bulurduk hep.
Şeyhim bu yorganı kendi elleriyle yaptı. Şifadır der idi. Anlamazdık ama şifası buymuş demek.
Gördün mü bak? Burası sana şifa olacak demiş idim. Burada ihya olacaksın inşallah. Hadi kalk da dedeni yolcula bakalım.
Gitme.
Yusuf'um, maşallah pek yakışmış yeni libasın.
Allah sizden razı olsun şeyhim. Nicedir böyle rahat uyuduğunu görmedim. Ben dahi ziyadesiyle dinlendim. Gayrı yola düşme vakti.
Ne vakit dara düşersen gel azizim. Bu kapı senin. Gelemesen de haber et, tez varırız yanına inşallah.
Yusuf'um, babanı sorar idin ya Yusuf'um. O şehit oldu.
Sen de şehit oğlusun gayrı. Hep gurur duy bu payeden, değil mi? Gayrı evvelallah'a, ahir şeyhime emanetsin. Burada tahsil görüp inşallah büyük bir alim olacaksın. Ben göremesem de bana dua et.
Ailesine de yoldaş olasınız. İşittik ki öğrenmeye pek meraklıymışsın. Bana da sen gibi cevval bir çırak lazım idi. Bugün dükkanda bana yardım eder misiniz azizim?